Herkese merhaba, Bizim Bahçe TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğanın harika mucizelerinden biri olan Paskalya Kaktüsü hakkında konuşacağız. Eğer evinizde bakımı kolay, çiçek açan ve uzun ömürlü bir bitki istiyorsanız Paskalya Kaktüsü tam size göre. Adını genellikle ilkbaharda Paskalya dönemine denk gelen çiçeklenme sürecinden alan bu kaktüs, klasik kaktüslerden farklı bir yapıya sahiptir. Peki Paskalya Kaktüsü nedir, nasıl bakılır ve çiçek açması için nelere dikkat etmeliyiz? Gelin tüm detaylarıyla birlikte inceleyelim. Paskalya Kaktüsü nedir? Paskalya Kaktüsü'nün bilimsel adı Rhipsalidopsis gaertneri'dir ve kökeni Brezilya'nın tropikal yağmur ormanlarına dayanır. Çöl kaktüsleri gibi sert ve dikenli bir yapıya sahip değildir. Bunun yerine yassı, etli ve segmentli yapraklara sahiptir. Paskalya Kaktüsü, Schlumbergera, Noel Kaktüsü ile sıkça karıştırılır ancak aslında farklı türlerdir. Noel Kaktüsü genellikle kış aylarında çiçek açarken, Paskalya Kaktüsü ilkbaharda, özellikle Mart-Mayıs ayları arasında çiçeklenir. Doğru bakım sağlandığında pembe, kırmızı, beyaz, turuncu ve mor gibi göz alıcı renklerde çiçekler açabilir. Gördüğünüz turuncu Paskalya çiçeğim o kadar çok çiçek açtılar ki gördüğünüz gibi tam bir görsel şölen oluştu. Sizin de Paskalyalarınız böyle bol çiçek açsın istiyorsanız şimdi anlatacağım Paskalya Kaktüsü bakım önerilerini dikkatlice dinleyin ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Paskalya Kaktüsü bakımı. Paskalya Kaktüsü diğer kaktüslerden farklı olarak daha fazla neme ve dolaylı ışığa ihtiyaç duyan bir bitkidir. Bu yüzden çöl kaktüsleri gibi tamamen susuz bırakmak ya da doğrudan güneş ışığında konumlandırmak yanlış olur. Işık ve konum. Paskalya Kaktüsü doğrudan güneş ışığını sevmez. Onu en iyi şekilde büyütmek için şu noktalara dikkat edebilirsiniz. Aydınlık ama dolaylı ışık alan bir yerde konumlandırın. Doğu veya batıya bakan pencere kenarları ideal yerlerdir. Güney cepheye koyacaksanız tül perdeyle güneş ışığını yumuşatabilirsiniz. Aşırı güneş ışığı yapraklarda sararmaya ve yanıklara neden olabilir. Sulama. Paskalya Kaktüsü kök çürümesine yatkın olduğu için sulama düzenine dikkat edilmelidir. Toprağın üst kısmı kurudukça sulama yapılmalıdır. Kış aylarında sulama miktarı azaltılmalıdır. Ilıman ve nemli ortamlarda yetiştiği için aşırı kurak bırakmamak önemlidir. Öneri. Sulama yaparken klorsuz, oda sıcaklığında bekletilmiş su kullanmak kök sağlığı açısından daha iyidir. Sıcaklık ve nem. Paskalya Kaktüsü ılık ve nemli ortamlardan hoşlanır. En ideal sıcaklık 15 ila 25 derece santigrat arasındadır. Ani sıcaklık değişimlerinden kaçınılmalıdır. Kışın 10 santigrat derecenin altına düşen sıcaklıklardan korunmalıdır. Paskalya kaktüsünü klima veya kalorifer gibi hava kurutucu unsurlardan uzak tutmalısınız. Eğer bulunduğu ortam çok kuruysa yapraklarına hafifçe su püskürterek nemlendirebilirsiniz. Toprak ve saksı seçimi. Paskalya kaktüsü için hafif ve geçirgen bir toprak tercih edilmelidir. Torflu, organik madde açısından zengin bir toprak kullanılmalıdır.
Kaktüs veya orkide toprağı ile karıştırılmış bir toprak karışımı idealdir. Drenaj delikleri olan bir saksı kullanılmalıdır. Saksı değişimi genellikle 2-3 yılda bir çiçeklenme dönemi geçtikten sonra yapılmalıdır. Gübreleme, çiçeklenmeyi teşvik etmek için Paskalya kaktüsünü ilkbahar ve yaz aylarında beslemek faydalıdır. Ayda bir kez düşük azotlu sıvı gübre kullanılabilir. Çiçeklenme döneminde fosfor ve potasyum açısından zengin gübreler tercih edilmelidir. Kışın bitki dinlenme sürecine girdiği için gübreleme yapılmamalıdır. Paskalya kaktüsü nasıl çiçek açtırılır? Paskalya kaktüsünün bol çiçek açması için birkaç püf noktaya dikkat etmek gerekir. Çiçeklenmeden önce 6 ile 8 hafta boyunca serin 10 ile 15 derece bir ortamda bekletmek faydalıdır. Sulamayı çiçeklenme öncesi dönemde azaltarak dinlenme sürecine girmesini sağlayabilirsiniz. Çiçek tomurcukları oluştuktan sonra yerini değiştirmemek önemlidir. Aksi takdirde tomurcuklarını dökebilir. Günlük 12-14 saat boyunca karanlık ortamda bırakmak çiçeklenmeyi tetikleyebilir. Bu yöntemlerle bol ve sağlıklı çiçekler açmasını sağlayabilirsiniz. Paskalya kaktüsünü çoğaltma. Paskalya kaktüsünü çoğaltmak oldukça kolaydır. Yaprak kesimleriyle çoğaltılabilir. Sağlıklı bir yaprak segmenti kesilir ve birkaç gün açık havada bekletilir. Daha sonra hafif nemli toprağa dikilerek köklenmesi sağlanır. Köklenme süreci yaklaşık 3-4 hafta sürebilir. Sonuç, Paskalya kaktüsü bakımı kolay, uzun ömürlü ve rengarenk çiçekler açan harika bir bitkidir. Doğru ışık, sulama ve sıcaklık koşulları sağlandığında her yıl göz alıcı çiçekleriyle sizi mutlu edebilir. Eğer evinizde doğanın zarif güzelliğini yaşatmak istiyorsanız bu harika bitkiye bir şans verin. Bu bilgiler sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.